Kardeş.
Çık git garajdan.
Çık git garajdan.
Lan o zaman nereye park edeceğim?
Yer yok.
Yer yok.
E, yer yok garajda.
Ha nereye
Yer yok
Öbür
park edeceğim o zaman?
garajda.
Burası
tarafa park et.
Öbür
Tamam
park yeri değil ki zaten.
tarafa bak.
bekle dur dur.
Park yeri değil burası.
Park yeri değil burası.
Tamam bekle.
Azat.
Tamam pa park yeri değilse çık lan.
Tamam yük alıyoruz kardeşim.
Tamam yük alıyoruz kardeşim.
Tamam park yeri değil kardeşim çık. Hadi.
Servise geldik.
Servise geldik.
Tamam ben de servise geldim. Ben de burada.
Tamam çık git öbür tarafa o zaman.
Tamam çık git öbür tarafa o zaman.
Hadi kaybol.
Hadi kaybol.
Azat bir şey deme. Kayıttayım.
Kardeşim ben de park ediyorum. Servise geldim. Var mı itirazın?
Yok ama yolu kapatmaya hakkın yok senin.
Yok ama yolu kapatmaya hakkın yok senin.
Yok kardeşim o zaman yol vereceksin. Davar gibi durmayacaksın orada.
Sen sen Emirhan niye küfür ediyorsun?
Oraya, oraya ben
Ya
Oraya, oraya ben girdim ben.
girdim ben. Oraya o girmiş bak
sus sen
Oraya o girmiş
sen
sus sus.
bak.
giremezsin.
Sen giremezsin.
Senin kayıtlarını aradım Emirhan. Tamam mı?
İstediğim yere girerim.
Tamam senin kayıtlarını aradım.
Tamam al kardeşim al.
Tamam.
Al.
Küfür ediyorsun. Tamam küfür ediyorsun. Küfürden ban yiyor.
Küfür ediyorum. Aynen aynen küfür ediyorum.
Tamam şimdi çık oradan ben geçeceğim kapıya gireceğim.
Tamam şimdi çık oradan ben geçeceğim kapıya gireceğim.
Çık şimdi oradan.
Çık şimdi oradan.
Kapının yolumu kapatıyorsun
Beni
Bana
Kapının yolunu
sen.
kapattın şu anda.
ne kardeşim
kapatıyorsun.
Beni blokladın şu anda bak.
ben yüküme geldim.
Beni blokladın şu anda bak ben de çıkamıyorum.
Bana ne kardeşim ön taraf açık.
Ben
Geç oraya.
geçemez oradan. Çık şuradan. Blokluyorsun beni.
Kardeşim bana ne? Be, bak yol açık değil mi? Hani biraz geri gidip geçebilirsin.
Açtın açtın.
Yol açık değil.
Yol açık
Çık
Açtın açtın.
değil.
önümden.
otuz saniye içinde açmazsan tamam mı?
Çık önümden.
Açık kardeşim.
Tamam açık değil bak. Şu anda ben çıkmaya çalışıyorum hadi. Bak vuruyorum. Hadi. Aç yolu. Aç yolu.
Kardeşim sen bir özürlüsün biliyor musun?
Tamam aç yolu bak. Gir o zaman Simülasyon İstanbul'a tamam mı? Şu anda adminlerden birisi izliyor seni. Birazdan da göndereceğim sana şikayetini. Hadi bak.
Tamam kardeşim gönder anasını satayım ya. Hem önüme geçiyorsun anasını satayım. Oraya park etmeye çalışıyorum. Geçmiyorsun.
Bak ne kaydı ya.
Ben ne yapayım sana?
Ben nerede park etmeye çalışıyorum? Sen ee, akli dengen mi bozuk senin? Sen yorumu kapattın şu anda. Bak çıkmaya çalışıyorum. Çıktın çıktın bak otuz saniyede
Kardeşim çek çek
Kardeşim çek çek
blokla
Emirhan çık.
Emirhan çık.
Çık. Bloklamıyoruz çık.
Emirhan çık.
Emirhan çık.
Oynamasını yeni biliyor. Ben,
Öyle çıkarsın.
Öyle çıkarsın.
Çık.
Hadi kaybol.
Aynen kardeşim aynen.
oynamasını yeni biliyor.
Aynen kardeşim aynen aynen.
Millete küfür ediyorsun. Hem küfürden hem bloktan.
Ben de videodayım ha.
Ha be, tamam haberin olsun.
Hadi.
Hem bloktan.
Ya aynen anasını satayım aynen. Küfür etti mi?
Tamam hadi çık abicim.
Aynen aynen.
Çık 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 çık. Yordan çık yordan. Azat basma basma.
Bana yoldan çıktı ya.
Ya çıksana oğlum yordan.
Yoldan çıksana
Çıkacağım
Yoldan çıksana kardeşim.
kardeşim.
servisten çık yordan. Kafayı mı yedin sen ya?
Tamam kardeşim çık. Ön taraf yanıma çık bak.
Çık.
Yanıma çık.
Ya çıksana dalga mı geçiyorsun? Servisten çıksam önüme niye şey yapıyorsun
Kardeşim garaj kapısı kapalı.
Kardeşim garaj kapısı
garaj kapısını?
Çıksana önümden.
kapalı. Çıksana önümden.
Kafayı mı yedin sen?
Madem oynamayı biliyorsun bak. Dorsenin arka tekeri kilitlenmiş değil mi?
Ha.
Niye kilitledi bakayım?
Tamam. Devam et, devam, devam. Azat sen de devam et. Devam et sen de.
Ya Dorsenin arka tekeri kilitli bak şu anda.
Sen de devam et.
Görüyorsun değil mi?
Tamam, devam edin.
Boş işte ne yapalım boşsun.
Sanki direksiyondan oynuyor adam.
Aynen aynen.